Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brookhaven'a yeni gelen şeyleri sizlere göstereceğim. Arkadaşlar Brookhaven yenilendi. Hemen size de göstereyim. Arkadaşlar buradan böyle yürüyüşlerinizi değiştirebiliyorsunuz. Bakın bu benim böyle böyle bir yürüyüş arkadaşlar bu. Bu şey mesela daha deminki benim yürüyüşümdü. Bu da böyle bir yürüyüş arkadaşlar. Bu da güzel tabii ki ama şöyle bir şey var. Mesela hepsinden yapıyorsunuz. Mesela hepsinden yapmak istemiyorsunuz. Mesela benim karakterim böyle zıplıyor. Zıplama yerine giriyorsunuz ve bu şeyi yapıyorsunuz ve o şekilde zıplıyor arkadaşlar. Diğerlerini göstereyim şimdi. Tabii ki bir sürü var arkadaşlar. Böyle mesela yürümelik falan. Ama şu an ben zıplamayı yaptım. Evet. Yürüme bakın böyle falan var arkadaşlar. Böyle. Böyle var arkadaşlar. Bu şimdi yeni gelen kıyafet şeyleri. Şimdi size araba göstereceğim. Arabadan sanırım iki tane geldi. Bir tane var, bir tanesi de yeni geldi sanırım. Bu yeni arkadaşlar böyle. Bakın böyle çok güzel. Ben çok sevdim yani premiumlu. Çok sevdim. Hatta şöyle şarkı da açalım. Böyle mesela. Rastgele açtım. Şu tavanına binilmiyor sanırım. Evet. Şöyle oluyor. Mesela arkaya da biniliyor böyle. Ve garaja da binilebiliyor. Böyle. Ama çatıya sanırım büyük ihtimal binilmiyor. Çünkü şöyle yapıyorum ama binilmiyor. Bu araba böyle. Şöyle var ama bu yeni mi geldi bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar şöyle diyeyim. Premiumlu, premiumsuz normalde bu. Mesela 9 yapalım. 4 yapalım veya 9, 4 ne fark eder. 4 yapalım. Böyle şey var. Araba. Ve bunu da yine boyatalım şöyle. Siyaha mesela. Beyaz oldu. Evet arkadaşlar böyle var. Şimdi geçelim diğerlerine. Ve arkadaşlar şöyle yüzler gelmiş. Bu yüz vardı zaten ama böyle daha canlı gibi durdu bana niyeyse. Böyle bir yüz gelmiş. Böyle bir yüz gelmiş. Bunu RP'lerde falan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Böyle var. Bir de böyle var arkadaşlar. Şu kıyafetleri, ay kıyafet diyorum. Şu yüzleri ben çok istiyordum. Ve çok güzeller yani. Ben çok seviyorum böyle bu tarz şeyleri.
Böyle bir yüz var. Bu yüz vardı. Şöyle kedi şeklinde bir yüz var. Böyle para şeklinde. Ve bu vardı. Şöyle. Bu vardı ama bunun mor gözlüsü vardı. Bu gri. Böyle var. Bu var mıydı bilmiyorum. Sanırım vardı bu. Şöyle patili bir tane var. Bu da böyle arkadaşlar. Yine şeyleri falan gelmiş böyle. Şöyle şeytan şeyleri falan. Ah bir dakika ya. Şöyle. Böyle gelmiş. Ve şöyle bir yüz gelmiş. Bu yüz de çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir şey gelmiş ama bunun mantığını tam anlayamadım ben. Böyle gelmiş. Bakın şu vardı. Bu morlusu vardı. Böyle var. Ve böyle var arkadaşlar. Bir de şöyle falan gelmiş arkadaşlar. Ben bunları çok seviyorum, bu yüzü. Bu yüzleri. Şöyle var arkadaşlar. Bir de böyle var. Bu bana biraz değişmiş gibi geldi ama vardı ama değişmiş gibi geldi. Bakın bu da öyle değişmiş. Bu vardı. En hoşuma giden arkadaşlar şu oldu. En hoşuma giden o oldu. Şöyle var. Bu yüz sanırım vardı. Şöyle ve şöyle var. Bundan var. Şu yüz yine vardı. Böyle var. Şöyle bir tane var arkadaşlar. Bir de böyle var. Bunu Cadılar Bayramı'nda kullanabilirsiniz bu yüzü arkadaşlar. Dediğim gibi Cadılar Bayramı'nda kullanabilirsiniz. Şöyle bir yüzüm gelmiş. Şöyle bir yüz var. Şu yüz sanırım yoktu. Şu yüz vardı da. Şu yüz sanırım yoktu arkadaşlar. Bu yüz vardı. Böyle bir yüz gelmiş ve böyle bir şekilde yüz gelmiş. Böyle bu şekilde de var. Böyle bu şekilde de var. Bu şekilde de var. Bunlar çok güzel gerçekten. Ben çok sevdim. Mesela bunlara asker RP'lerinde falan kullanabilirsiniz. Güzel duruyorlar. Bu vardı. Şöyle bir tane var. Böyle var. Böyle var. Bu vardı sanırım arkadaşlar. Evet vardı o. Böyle. Ama bu da vardı. <laughs> Böyle arkadaşlar var. Arkadaşlar. <laughs> Böyle var arkadaşlar. Bir de bunun moru vardı biliyorsunuz. Siyahı da gelmiş. Ve böyle var. Şöyle bir yüzüm var. Ve böyle bir yüz. Şöyle ve böyle. Bu yüz var mıydı tam bilmiyorum ama bunun karamel renginde vardı. Bu tam o gibi değil. Bu vardı. Şu da vardı herhalde. Hiç fikrim yok bu. Ve bu var. Böyle bir yüz gelmiş. Evet şundan bahsettim. Bu vardı ama diğeri yoktu sanırım. Böyle var. Ve böyle var. Böyle böyle. Şu yüz sanırım var ama oyunda yoktu. Şu yüz vardı. Böyle var. Ve böyle var. Bir de böyle var arkadaşlar. Bir de böyle.
Şöyle şu vardı sanırım. Bunu tam bilmiyorum. Şu da var. Şu yoktu sanırım arkadaşlar. Böyle bu da vardı. Ne? Böyle var ve noob yüzü diyorlar sanırım buna. Bu yüz sanırım yoktu oyunda. Böyle bir yüz gelmiş. Şöyle. Yok, kısa kısa geçiyorum çünkü video uzayacak. Şöyle var, böyle var. Yine şöyle var. Bu yüz var mıydı bilmiyorum ama bu sanırım yenilenmiş. Böyle, böyle köpek şeklinde böyle hepsini göstersem mi <laughs> diye düşünüyorum çünkü video uzayacak. Böyle var ve böyle var. Bu da güzel arkadaşlar. Böyle bir yüz de var. Böyle bir yüz gelmiş ve böyle bir yüz gelmiş. Bu şekilde bir yüz gelmiş arkadaşlar. Yine bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, şu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde. Bakın bu cadı RP'lerine falan çok iyi olur. Şöyle var. Şunu gösterdim mi? Şöyle bu şekilde. Şöyle mor <laughs> balonlu. Şöyle bu şekilde ve bu şekilde şöyle yüzler var arkadaşlar. Ama gerçekten çok sevdim ben yüzleri. Özellikle bunu tanıtıyorum. Bakın bu beyazı. Şimdi de böyle bir sarısı gelmiş. Böyle var. Bu var mıydı tam bilmiyorum. Şöyle var ve böyle, böyle, böyle. Genellikle eski yüzler ve pahalı yüzler gelmiş. Mesela şunlar hep eskilerin yüzü diye biliyorum ben. Şöyle bu şekilde bir sürü yüzler var. Şimdi geldik kilitli yüzlere. Kilitli yüzlerde arkadaşlar şöyle bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, şu şekilde, bu vardı. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, hızlı hızlı geçiyorum. Bu şekilde. Bu var mıydı hiçbir fikrim yok. Bu şekilde, bu şekilde ve bu şekilde var. Şu şekilde şunlar, şunlar, şunlar falan var arkadaşlar. Genellikle böyle yüzleri kullanmayacağım ama RP'lerde belki kullanırız. Böyle. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde ve bu şekilde. <laughs> Bu da biraz komik, güzel. Böyle. Bu yüzün değişiği gelmiş. Böyle var ve yoncalı var. <coughs> <coughs> Böyle var. Ve böyle var. Bu şekilde var. Ve bunun yeşil gözlüsü gelmiş ve şey kilitli yüzlerde böyle bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde gelmiş. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde. Hepsini hızlı hızlı geçmek zorundayım. Bu şekilde veya bu şekilde gelmiş. Çünkü arkadaşlar gerçekten yüzler çok güzel. Benim hoşuma gitti yani. Böyle bu şekilde. Bu şekilde. Ve bu şekilde arkadaşlar. Bayağı var mı daha? Biraz var arkadaşlar. Hepsini göstermesem de olur bence. Çünkü yani hepsini göstermeye zamanım olmayacak. Şöyle. Videonun daha çok uzamasını istemiyorum çünkü. Evet. Saçlarda falan bir değişiklik yok zaten. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle, bay bay.